Arkadaşlar birim rehberi serimizde sıradaki birimimiz SARAY MUHAFIZLARI. Bu son iki sezondur arkadaşlar aşırı bufflandı. <clears throat> Birçok oyuncu bunu oynamaya başladı. Şimdi arkadaşlar bu mızraklı çavuşu açıyoruz demiştik ilk olarak. Simaki terfisi var. İşte silahşörlerin Simaki Paladin terfisi var. Bunlar nerf yedi. Sonra arkadaşlar mesela sezon 3'te azaplar var. Yani kalkanlı kılıçlı birim olarak aklıma gelen. Bu birim arkadaşlar birim ağacında işte Paladin'i açmaya uğraşmak istemeyenler ya da azapları açmak istemeyenlere müthiş bir alternatif oluyor. Şimdi birim mor bir birim arkadaşlar. Aşırı güçlü olma sebebi defans gittiğinizde şimdi skill'leri bir normal kalkan akınınız var. Şarj dediğimiz özelliği. Şimdi arkadaşlar bir de iki skill'i var. Bu ağır zırhlar taktığım mor doktorin sayesinde açılıyor arkadaşlar. Standartta iki tane skill'i var. Şimdi bu birim arkadaşlar herhangi bir şekilde ya böyle oturttunuz ya şarj vurdunuz, ilk darbeyi vurduktan sonra buna bastığınızda bu birim kalkanlarını yere koyarak oturuyor arkadaşlar. Şimdi bu da nasıl Simaki yiğitler adamı kitleyebiliyorsa filan, bunun da, bu birimin de iki özelliğiyle bunu kullanabiliyorsunuz ve gerçekten yani piyadeler olsun, hero'lar olsun acayip kitliyor birimleri. Şimdi gerçi okçu geldi maalesef. Şöyle bir şarj vuralım madem öyle, şarjı görelim. Şarj hızını görelim en azından okçuya, çünkü her birim vuruyor zaten. Gayet önüne birim gelen duruyor, gelmeyen şarjda devam ediyor dümdüz karşıya doğru. Bazıları duvara kadar gitti gördüğünüz gibi. Şimdi umarım bir piyade birim gelir. Birimi oturturuz. Şarjı dolmasa da olur. 3'e pek basmak istemiyorum. Yani zaten karşınıza mutlaka bu birim gelmiştir. Hatta bazen ezik birim kıyafeti giydiriyorlar ki hani yaver san vesaire zannet şeklinde. Birimi de orada iki tanesini de unutmuşuz. Ezik birim kıyafeti giydirirler. Hani saray olduğunu anlamayın diye. Bazen de aynı mantıkla arkadaşlar, yeri gelmişken söyleyeyim. Dandik birimlere güçlü birimmiş gibi kıyafet giydirirler arkadaşlar. Mesela eyalet kargılarını sanki kargıymış gibi giydirirler ya da köy bekçilerini. Şimdi arkadaşlar ilk normal şu şekilde birim gelsin. Tam böyle savaşırlarken biraz iç içe geçsinler. Şöyle ya da ufak bir şarj atayım.
Direkt 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi oturdu arkadaşlar birim. Yani karşısındakini epeyce kilitliyor. Yani damage'lere bakalım, yediği damage'lere. Mesela şuradakilerin biraz damage yemesi gerekiyor arkası dönük olduğu için. Bunlar birime doğru döndü durdu. Şimdi V'ye bastım arkadaşlar. Zaten birimi kilitledikten sonra V'ye basıp dağıtmanız gerekiyor. Hani tekrar pozisyona alalım. Şimdi bir birim daha gelsin. Bu sefer 2-2 şeklinde kullanacağım bu birimi. Şimdi şöyle getirelim. Hani birimi şarjı vurdunuz, oturttunuz arkadaşlar. V'ye bastınız, az bir şey kalırsa o şekilde kullanıyorsunuz. Bir de bunun iki kalkana bastığınızda tekrar bir özellik açıyor. O özelliğini göstereceğim. Şimdi bu köylüleri bir temizleyelim. Evet, okçuları pardon. Bir tane de burada kalmış. Hayda, bir tane de orada kalmış. Deli olacağım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, o yüzden biraz uzayacak video.
Units, assemble! Follow me! Form up!
Heh. Şimdi geldi. Tam geri döndürmemize gerek yok. Şimdi arkadaşlar direkt şöyle şarjı vuralım, hızlıca kavuşsunlar birimler. Şimdi arkadaşlar arasına girdi, oturttum. Artık içinde kalmak istiyorum. Doktorunuz varsa ağır zırhı bastım. Gördüğünüz gibi düşmanın üzerine ufacık, yani geri itme ya da demir biçicinin bir adım şarjı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sağında solunda birim kalmıştı gördüğünüz gibi. Bastım, geri ittirdi. Ama bunu atıyorum burada bir sürü birim varken yapmanızı tavsiye etmem. Yani az bir birim kaldı. Ya da atıyorum bu tarafa dönük oturuyorlar. Dağınık şekilde. Şurasında birim kaldı. Hani tekrar 2'ye basıyorsunuz. Mesela bu şekildeyken arkada birim kaldı. Bir daha basıyorsunuz. Hani bir böyle hamle yapıyor gibi düşünün ama hamleden daha önemlisi düşmana yönünü çeviriyor. Önemli olan bu. En yakın düşmana her birim içindeki her asker yönünü doğrultusunu çeviriyor ki kalkanına bakarsa daha az demeye çalmış oluyor. Zaten oynama pratiğini oynayarak ancak sağlayabilirsiniz. Ben buradan bir çok uzaklardan şarj vurayım. Bir bakalım nerede kesiyor. Normalde buralarda çoğu kılıçlı birim şarjını kesiyor. Gördüğünüz gibi hala yürüyor. Hatta önüne gelmese birim gördüğünüz gibi. Şimdi 2'ye bastım. Bir rakip toplandı. Kalkana tekrar bastım. Bitirdi. Çok sağlam birim arkadaşlar. Mutlaka tavsiye dediğimiz birimler arasında. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.